Büyümüş, büyümüş, Selena büyümüş. Kalkın.
Ne oluyor yine, ne var? Aa evet, Selena eski haline dönmüş.
Ah, oh ya, nihayet normale dönmüşüm. Ah, günaydın.
Günaydın.
Oh. Ay her yerim ağrıyor. Of.
Uyusun da büyüsün nenesi, sonunda gerçek oldu.
Yani Nazlıcık sabah sabah şaka yapılır mı?
Şaka yapılmaz mı sabah sabah?
Of, boynum çok ağrıyor.
Ee, Selena büyümenin bedeli. Kızlar, ben Selena'nın parmak kadar hallerini hatırlıyorum.
Ya bakıyorum sabah sabah ailecek pek bir şakacısınız kızlar. Oh, of. Ama ben göstereceğim o Hades'e. Yani böyle ceza mı olur? Ay.
Ay Selena sen zahmet etme, biz yatağını toplarız.
Bakın o zaman bu iyiliğinizin karşısında yatağınızı ben toplarım. Oh.
Ee, okul kıyafetlerimiz?
Tamam tamam. Hiç sorun değil. Onu da hemen halledebilirim.
Aa, ablama palyaço oldu.
Ay sen sanki başka bir şey oldun Nazlıcığım. Ya Selena.
Tamam tamam. Değiştiriyorum.
Teşekkür ederiz.
Asıl ben size böyle bir zamanda yanımda olduğunuz için teşekkür ederim kızlar. Neyse hadi siz derse geç kalmayın, gidin. <laughs> Görüşürüz.
Oh, vallahi sizi tebrik ederim müdür hanım. Bu zamanda hangi okul müdürü öğrencilerine yemek yapıp da getirir böyle?
Teşekkür ederim. Tamam, yalakalık yapmayı kes sıfırama hadi.
Oh, yaprak sarması ha. Çok severim.
Çek elini. Sana mı sardım ben bu sarmaları?
Ama müdür hanım göz hakkı denilen bir şey var yahu.
Defolup gitmezsen gözünün üstünde göreceksin göz hakkını. Yürü.
Baş üstüne.
Salak. Hmm. Muhteşem yapmışım. Üç buçuk kilo kıyma gitti. Sabah beşlere kadar ellerim koptu sarmaktan ama değdi doğrusu. Burak Bey'in arkadaşları yesinler şu sarmalardan da görsünler bakalım. O sarı yelloz mu daha hamaratmış yoksa ben mi?
Ay çok yoruldum. Olamaz. Yoksa yine mi? Of, olamaz. Ya şimdi küçülmenin sırası mıydı? Ya ben bu boyla onca yemeği nasıl yapacağım? Hmm. <laughs> Tabii ya, bu kadar boya bu kadar sihir gücü işte. Ah Hades ah, şu anda sana olan nefretim maksimum.
Aa, bir bu eksikti yani, telefon çalıyor. Kim arıyordur ki beni? Hah, benimki de laf yani. Beni Burak'tan başka kim arayabilir ki? Ay, nasıl açacağım şimdi? Nasıl konuşacağım ki?
A- Alo, Selena canım benim Burak.
Aa, aşkım nasılsın?
Sesin biraz derinden geliyor. Yüksek sesle konuşur musun?
<laughs> E, hatlardandır herhalde. Ben seni çok iyi duyuyorum.
Ha, anladım hayatım. Ha, şey diyecektim. Akşam geleceğim ya. Gelirken bir şey lazım mı?
Yok yok, sen gel yeter, ben hallederim.
Ha, anladım. Sen bir şey lazım olursa yine ara, çekinme, tamam mı?
Tamam, ararım.
Tamam, öpüyorum.
Öpüyorum, bay bay aşkım. Ya akşama kadar böyle kalırsam o zaman ne yapacağım? Of. Ay.